Evet arkadaşlar, dokuz tane mektup okuduk şimdiye kadar. Bugün sizlerle beraber onuncu mektubu okuyoruz. on mektup bence oldukça yol kat edici bir yere getirdi bizi. Yani olabildiğince yol kat edebildik diye düşünüyorum. Bu mektuptan sonra bir ara vereceğiz ve ondan sonra yeni mektuplarla devam edeceğiz diye düşünüyorum. Özellikle benim hangi mektupları okuyacağımızı bir karar vermem gerekiyor. Çünkü bazı mektuplar üst üste binebilir. Şimdi mesela onuncu mektup yine farklı bir mektup. onuncu mektupta bize kısaca şunu söylüyor. Bir inanışa sahip olmanız gerektiğini, bir bir nasıl ifade edebilirim? Bir, bir şeye inanmanız gerekiyor arkadaşlar. Hiçbir şeye inanmamak da bir şeye inanmaktır ya. Yani bir dayanağınız olması gerekirken dostluk bir dayanaksa aynı şekilde bir inanış yapısı da sizi yine yukarı çekebilecek olaylardan biri olarak tanımlıyor. Bugün hep beraber buna bakalım. Yok, fikir değiştirmiş değilim. Sen kalabalıktan yine de kaçın diyor. Bakın hatırlarsanız önceki mektupta bir dost edinmenin gerekliliğinden ve hatta işte denemekten bahsediyordu. Bunu önerdiğinde sanki kalabalıktan kaçma, dostunu yakalayabilirsin gibi bir durum söz konusuydu. Muhtemelen ne oldu yalnızlaştırma fikrin diye sordu Lucilius, öyle düşünüyorum. Sen kalabalıktan kaçın, azlıktan kaçın, bir kişiden bile kaçın diyor. Neden? Çünkü önceki mektupları yine hatırlarsak orada ne diyordu? Siz şu an bir ruh inşa ediyorsunuz. Şu an bir ruh inşa ediyorsunuz ve inşa ettiğiniz ruha her an çok alakasız, dandun biri darbe vurabilir arkadaşlar. Özellikle bu hani akademik konsantrasyonda da aynıdır. Yani siz konsantre olursunuz, düzenli rutine bindirdiğiniz birçok güzel iş vardır ama bir köye gidersiniz, bir yaylaya gidersiniz. Tabii ki gitmeyin demiyorum. Ya da bir yerde üç beş gün kalmak zorunda kalırsınız. Bir tatile çıkarsınız, döndüğünüzde aynı konsantrasyonu yakalamanız çok zordur. Şimdi ben mesela işte Avrupa turuna gittim on beş yirmi gün. Döndüm hala bocalıyorum arkadaşlar. En güzel örneği benim bence. Yani hala iyi üretemediğimi düşünüyorum. Yani sanki turdan önceki Enes'le şu anki Enes arasında biraz motivasyon farkı var. Sizlerden ricam tabii ki gidin ama yine orada küçük küçük okumalarınızı eksik etmeyin. Bir şeyler karalıyorsanız, yazıyorsanız onları eksik etmemelisiniz. Her zaman büyük büyük halkalar eklemek zorunda değilsiniz. Bazen çok küçük halkalar da eklemek sizin zincirinizi koparmaz. Zincir metodunu biliyorsunuzdur. Yani bilmiyorsanız Google'a yazın, bakın zincir metodu ne demek. O zaman benim dediğimi daha iyi anlayacaksınız. Senin ilişki kurmanı isteyebileceğin bir tanıdığım yok diyor. Yani baktığımızda ben mesela öğrencilerime hadi şununla dost ol diyebileceğim biri, hani ukalalık olarak almayın ama ben de mesela hani şunlarla dost olsan iyi olur diyebileceğim, öğrencilerime önerebileceğim maalesef kimse yok. Aynı durumdayız yani. Bak senin için şöyle düşünüyorum. Şimdi seni kendine emanet etmeye cesaret ediyorum. Hani e, Kendine iyi bak cümlesi var ya, bence buradan geliyor. Anlattıklarına göre Krates, şu önceki mektupta Stilbon vardı ya hani benim olan her şey benimle birlikte diyor. Bir delikanlıyı, oradan bir hikaye anlatıyor. Bir delikanlıyı ıssız bir yerde dolaşırken görünce orada tek başına ne yapıyorsun diye sormuş. Yani adam tek başına orada dolaşıyor. O da kendi kendimle konuşuyorum diye yanıtlamış. Şimdi bakın, iki tane önerim var. Özellikle akademik gelişimde bir insan, ama akademik işlerde bir insan kendi kendiyle konuşabilmelidir arkadaşlar. Bunu ilk mektupta da önerdiğimi hatırlıyorum. Şu anda da öneriyorum. Bir akademisyen adayı kendi kendiyle konuşabilme becerisine sahip olmalı. Ama küfrederek, hakaret ederek değil, saygısızlık yaparak değil. Kendinizle konuşurken saygısızlık yapmayın arkadaşlar. Saygı göstererek konuşacaksınız. Kendi kendinize nasıl konuşacaksınız? Bir konu var. Yolda yürüyorsun. Düşünerek hareket edeceksin. Hani e, yürüyenlerin felsefesi diye bir şey var. Yani bu birçok bilim insanında da vardır. İşte Platon'da da vardır, Aristoteles'te de vardır. Yürürken e, yeni bir fikri geliştirme. Ya da işte Oppenheimer mesela. Bu nükleer fiziğin büyüğünde yeniden. Kuantum mekaniğinin büyüğü e, Schrödinger, Erwin Schrödinger. Onlar da hep yürüyerek, Albert Einstein sürekli yürüyerek bir şeyleri kurmaya çalışırdı. Aklıma bir sürü isim şu an hücum ediyor. Demek istediğim şey şu. Yürürken kimse olmasa bile etrafınızda kendi kendinize akademik işleri ya da bir şey geliştirecekseniz konuşabilme yeteneğiniz olmalı. Yürüyüşe çıkın, iki kilometre yürüyün ama o iki kilometre yürürken aynı zamanda bir konuyu açın, konu açın. Boş konu değil ama akademik bir konu. Baktınız akademik bir konu aklınıza gelmiyor. Kendi kendinize bil, iyi bildiğiniz herhangi bir şeyi İngilizce anlatın arkadaşlar. Bakın ben bunları yapıyorum. Bunları her gün yapıyorum. Marmaray'dan indim diyelim. Eve gelene kadar kendi kendime İngilizce konuşuyorum. Kendime bir şey anlatıyorum İngilizce. Ya da bir derse giriş yapıyorum İngilizce. Kendi kendime. Biyofiziğin ilk konusunu anlatıyorum kendi kendime. Ya da bir konu hakkında düşünüyorum, derinlikli düşünüyorum. O aralıkta telefona bakmıyorum mesela. Bunu her gün yapabiliyor olmanız gerekiyor. Bu çok güzel bir noktada söylediği cümle olduğu için detaylı bir şekilde örnek vererek size önerdim. Ama, ama arkadaşlar ne zamanki kötü olaylar yaşarsınız. Akademide ya mutlak suretle ya kötü biri çıkıyor ya bir olay kötü sonuçlanıyor. Yani yenileceğiniz zamanlar gelecek. İnşallah hafif atlatırsınız ama sakın ha, çok dikkat et, rica ederim, kötü bir insanla konuşuyorsun demiş. Yani siz eğer ruhunuzu inşa edemezseniz, kötü biri olursanız kendi kendinizle konuşmanız nedir arkadaşlar? Zararlıdır tabii ki. O nedenle kederliyken, kuşkuluyken yalnızlığını kötüye kullanmasın diye koruruz hep diyor. Yani bir insanı kederliyken, kuşkuluyken, sinirliyken, bak sinirliyken kendi kendinize konuşmayın arkadaşlar. Çok tehlikeli bir şey.
Bunu defalarca hata yaptım. Akademide de hata yaptım. Yani kendi kendimi gaza getirip gidip bir hocayla konuşup sonra onun zararını gördüm. Ve hata yaptığımı anladım. Gidip özür diledim vesaire tabii ki ama yani e, şu an daha önce bu olayları kötü yaşamış biri olarak size söylüyorum. Rica ediyorum. Eğer sinirliyseniz veya kötü bir ruh halindeyseniz kesinlikle kendi kendinize konuşmamalısınız. Ne zaman konuşmalıyız? Keyifliyken veya işte işe giderken, iş dönüşü, yani o aralıktaki zamanı bile çok iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Emin olun sizi çok yukarı taşıyacak. Örnekler var. Tek başına bırakılabilecek hiçbir akılsız yoktur yeryüzünde. Bırakıldılar mı kötü planlar kurarlar. Bu biraz daha e, sosyal konular için. Kendilerine, başkalarına kuyular kazarlar, kötü isteklerini seferber ederler. Burada ruh devreye giriyor işte. Kötü ruh dedik ya. Korkuya kapılır, utanç duygusuna kapılır ve gizledikleri duyguları açığa çıkarmaya başlarlar. Bu ne olur? Cüretli davranışlar, abuk subuk şehvet davranışları. Bunlara girdiğiniz anda veya öfkenizin kamçılanması. Bunlara girdiğiniz anda illa akademik değil, sosyal hayatta da tabii ki zarar göreceksinizdir. Yani bu net. O nedenle burada diyor ki lütfen kendi kendinize ele vermeyin. E, sinirliyken, kötü ruh halindeyken kendi kendinize ele verecek bir duruma girmeyin. Sonra e, kesin olmayan bir iyi umut denir. Umut bağlama yine aynı şeyleri söylüyor. Buraları geçiyorum. Şurası önemli. Diyor ki eskiden tanrılara yönelttiğin dileklerin için onlara şükranlarını sun. Normal şartlarda Tanrı inancı tam olarak yerleşmemişti milattan önceki süreçte. Fakat milattan sonra, hani milat olarak kabul edilen İsa'dan sonra diyoruz. Yani İsa ve sonrası diye kabul ettiğimiz dönem artık bir e, dini inanışın devamı niteliğinde ve Stoa felsefesine de dahil olmuş bir durum. Seneca'ya her ne kadar Stoa felsefesinin dış halkası olarak görsek de bir inanışa sahip olmayı öneriyor arkadaşlar. Normal şartlarda önceki kitaplarda işte Aristoteles'in veya işte eski isimlerin kitaplarında Sokrates yanındaymış gibi davran diyorlardı ya. İşte Seneca da şunu söylüyor. Tanrılara dua edeceksin ya da inandığın neyse, herhangi bir şey olabilir, bilmiyorum. Ama rica ediyor, diyor ki onlardan dilek diledin. Dileklerin yerine geldiyse en azından teşekkür etmeyi bil. Teşekkür et. Yeni dilekler ekle buna. Olgun, sağlıklı, sağlıklı bir ruh dile, sonra da beden sağlığı. Yani önce ruhumuz iyi halde olmalı, sonrasında da beden sağlığımız gelir diye düşünüyor. Sonrasında başka sözlerden alıntılar yapıyor. Ulu Tanrı'dan herkesin önünde isteyebileceğin bir dilekten başka hiçbir şey dilemeyecek kadar olgunluğa ulaştığın zaman işte ancak o zaman bütün aşırı isteklerinden kurtulduğuna inanabilirsin. Bu olayı şöyle tarif edebilirim. E, yolda yürüyorduk. Yine e, turdan arkadaşım İsmail abi. Onunla yürürken ona şunu söylemiştim. E, kendin için değil ama benim için bir şey dileyebilir misin demiştim. O da düşündü böyle. Ne demek yani falan bu. Yani sesli olarak böyle bir dua etmesini istemiştim. Yolda yürüyünce ve uzun çok fazla zaman olunca böyle şeylere de kafa yoruluyor.
O da dedi ki ne dileyeceğimi bilemiyorum falan. Hani gizlemek istedi. Ben de rahatlıkla söyleyebilirsin, ben de senin için güzel bir dua edeceğim dedim. Ondan sonra <laughs> Fransa Cannes şehrinde gerçekleşti bu olay. Ondan sonra şaşırdık yani ikimiz de. Neden? Çünkü birinin önünde e, inandığın bir şeyden bir şey istemek oldukça zorlayıcı geliyor arkadaşlar. Burada diyor ki olgunluğa erişim herkesin önünde isteyebileceğin bir şeyi e, Tanrı olarak kabul ettiğin yaratıcıdan isteyebilmektir. Ancak o zaman olgunluğa erişirsin diyor. Ne zaman ki insanlar tanrılara yüz kızartıcı dilekler fısıldarlar, o zaman onlar kötü insanlardır diye de söylüyor. Ama yeni bir adım atıyor. Yani olayı daha da büyük hale getiriyor. Normal şartlarda insanlarla Sokrates yanındaymış gibi konuş diyen felsefe artık olayı İsa'dan sonra nereye getirmiş oluyor? İnsanlarla Tanrı seni görüyormuş gibi konuşmalısın. Yani aslında bir şeye inandığımızı düşünelim. O inanış çerçevesinde yani e, akademiye, bilime yüzde yüz yansıtın demiyorum. O size kalmış. Yani inanış dereceniz, yoğunluğunuz tabii ki size kalmış. Ama akademideki işlerinizi ilerler, ilerletirken vicdan dediğimiz, aslında vicdanı kastediyoruz değil mi? Vicdan dediğimiz, merhamet dediğimiz, yani çok duygusal değil ama insanı kötülük yapmaktan alıkoyan bir durumdur ya o. İşte onu yaparken en azından Tanrı seni görüyormuş gibi davranırsan diyor Seneca, o zaman seni durdurucu bir güç olacaktır. Yani bu akademinin en geçerli kurallarından biri bence. Yani bir insana kötülük yaparken sana durdurucu bir e, engel olmalı yani. Bu engelin de e, eğer bir inanışın varsa bu olacağını düşünüyor. Çünkü inanışına ters. Neye inanırsan inan, bütün inanışlar kötülük yapmayı e, önermez. Kötülük yapmayın der arkadaşlar. Bu da oldukça güçlü bir öneri olarak karşımıza çıkıyor. Bugünkü mektubun konusu şuydu arkadaşlar. İnanış hakkında. İnanmak. Sizi bir şeye inanarak daha güçlü hale geleceğinizi söylüyor. Daha güçlü bir e, insan olabileceğinizi söylüyor. Sosyal hayata yüzde yüz uyuyor. Seneca'nın öğretisine eğer tamamen kabul ederek hareket edeceksiniz. Akademide de uyduğunu düşünüyorum. Yani akademide bir dayanağınız olmalı. Tabii ki dostunuz, dostlarınız sizlerin dayanağınız olacak ama e, bir inanışa sahip olursanız ya da en azından bir felsefeye sahip olursanız o zaman kötülük yaparken sizi engelleyici bir unsur olacak karşınızda. O aklınıza gelecek. O durum aklınıza gelecek ve kötülük yapmaktan uzak durmuş olacaksınız. Bu kolay mı? Tabii ki çok kolay değil. Yani çok güçlü e, inanışlara sahip olan, öyle olduklarını iddia eden insanları, kurumları, ülkeleri e, nasıl olduklarını görüyoruz. Bizi ilgilendirmiyor. Ülke, kurum, topluluklar, bunlar bizi ilgilendirmez. Bizi kendimiz ilgilendiriyoruz arkadaşlar. Siz kendiniz ilgilendiriyorsunuz. Ne kadar inandığınız bizi ilgilendirmez. Ne kadar e, içli dışlı olduğunuz yine bizi ilgilendirmez. Bizi ne ilgilendirir akademide arkadaşlar? Şu an yirmi altı kişiyiz ya burada. yirmi altı kişinin de ne kadar iyi olduğu ilgilendirir. Ve eğer sizi akademide, çalışmalarınızda, bilimde daha iyi hale getirecek bir öneriyse bu, ki bence öyle, o zaman bunu ben size önermeliyim arkadaşlar. Kısacası bugünün konusu inanış hakkındaydı. Umuyorum ki size destek niteliğinde, motivasyon niteliğinde bir mektup olmuştur. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Bugünkü mektup bu kadardı.